Merhaba, yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Aracımızla yurt dışına çıkıyoruz. Batı sınırımızdan çıkıyoruz. Bulgaristan'a az kaldı ama hedef Bulgaristan mı? Hayır. Hedef Romanya. Sınıra bir 60 kilometre falan kaldı. Önce gazımızı, benzinimizi alacağız. Sınırdan önce bir benzinlik varmış. Oradan almamız bize tavsiye edildi. Siz de öyle yaparsınız. Çünkü eğer bu şekilde gidecekseniz Bulgaristan Türkiye'den biraz daha pahalı, Romanya biraz daha pahalıymış. Yani buradan doldurup giderseniz daha avantajlı oluyorsunuz. Şoförümüzün söylemek istediği bir şey var mı?
Bize iyi yolculuklar.
Bu bölüm yine bir yol ve tecrübe videosu olacak. Diğer Romanya bölümlerimiz de sırasıyla ekrana gelecek. Geldik sınırdan önceki son benzinliğe. Gaz doldurduk. Biraz da benzin alıyoruz. Sonra yola devam. Reklam değildir. Benzinde de reklam olmaz zaten herhalde. Baksana ya. Dereköy sınır kapısına geldik. Şu an sıra bekliyoruz. Kaç tane? Bir 7-8 araba var önümüzde. Şöyle göstereyim. Sağ taraftan da otobüsten inenler işlemlerini yaptırıyor yanlış anlamadıysam. Çünkü otobüs vardı ve içindekiler oradan inmişti. Şurada yurt dışı harç pulu noktası var. Biz internetten aldık bunu. Burası biraz daha küçük bir sınır kapısı. Zaten tırlar falan buraya gelmiyor. O açıdan iyi bir durumdayız diyebiliriz. Ama tabii daha yoğun olduğu zamanlar varmış. Bugün çok kalabalık değil. Şurada bir duty free var. Şurada PTT var, kafe var. Ufak çaplı. Uzun süre benzinlik yok. Yani şeyden sonra uzun süre demeyeyim de bir 30 kilometre öncesinde son benzinlik. Ona dikkat edin. Ondan sonrasında sınıra kadar yok. Sınırdan sonrayı bilemiyorum tabii Bulgaristan'da. Aracın tescilini yaptırmak gerekiyor. Biz gitmişiz biraz ileri. <laughs> Oradaki kapıda sorduk. Orada yaptırmanız gerekiyor diye söylediler. Ruhsatı istiyorlar. Bir de yeşil sigorta var. Neden yeşil sigorta? Yeşil bir kağıda basıyorlar. Herhangi bir sigortacıda yaptırabiliyorsunuz zaten bunu. Hepsi biliyor. En uygun 47,5 euroya bulmuştuk biz. O da 15 günlük en az zaten. Siz de öyle bir şey yaptırmanız gerekiyor araçta çıkıyorsanız. Aracın son tescil işlemini de yaptırdık. Şimdi Bulgar sınırına geldik. Bulgar tarafına işlemler için bekliyoruz. Önümüzdeki araç gidince herhalde biz yaptıracağız. Şu stop yazan yere çekeceğiz.
Az önce nedense bir dezenfeksiyon ücreti ödedik. Gereksiz saçma sapan. Neyse.
Türk lirası 250 liraydı.
Türk lirası olarak kendi dedi mi yani?
250. Ben diğerlerine kaç euro dedi. Yazıyor önüme şeyi koydu zaten böyle.
Hı.
Kaç euro kaç dolar? Aslında euro daha ucuz sanki. 5 euro dedi sanki. Öyle olsa daha ucuzmuş. Ben Türk lirası ödedik yanlış. Neyse. Şimdi şu güzel yollara geçmeden önce, yani manzara olarak onun dışında tek şerit yollarmış. <laughs> Geçmeden önce yaşadıklarımızı anlatalım. Türk sınırında zaten işlemler halloldu. Bulgar sınırında çok bir şey yok yani.
Çok sıkıntılı bir durum da yok. Hatta sıkıntılı bir durum da yok. Ne yaptılar önce? Bagajı açtırdılar, baktılar. İşte LPG dedim, tamam dedi, tank ne var bunun altında falan, o kadar. Sonra pasaporta şey yaptılar. Kameraya falan da baktırma yoktu yani, öyle bir şey yok. Soran yok. Zaten görevliler Türkçe yeteri kadar öğrenmişler. İşte hoş geldin, şöyle yap böyle yap, o kadar biliyorlar. Onun dışında ondan sonra gümrük diyor. Gümrük kısmındaki bir görevli geldi işte. Dedi bir şey var mı gümrüklük? Yok dedik. Sigara dedi. Yok dedik. Sigara şey yaptı. Nereye gidiyorsunuz? Romanya. Öyle bitti olay.
Beklediğimizden hızlı geçti. Hep şikayet edilir ya Bulgar sınırlarından. Yani sıra olmasıyla mı alakalı veya bayram veya tatille alakalı belki ama şu an güzel. Neyse manzaranın tadını çıkaralım biz. Görüşmek üzere. Az önce Burgaz'dan çıktık. Varna'ya doğru ilerliyoruz. Vama Veçe sınırından geçeceğiz. Öyle tavsiye edildi. Buralar Sunny Beach diye geçiyor. Burgaz, Nesebar, Bar, Varna. Buraya plaj tatili için gelenler oluyor. Sunny Beach diye geçiyor. Güzel yerler. Bu yollar, şu an bulunduğumuz yol çok kıvrımlı bir yol. Manzara tabii şoför koltuğunda olan için zor. Ama bizim için manzara izlemesi güzel oluyor. Özellikle baharda geldiğimiz için. Yollar tek şerit. O yüzden çok hız, zaten hız yapılacak bir yol da değil. Çok kıvrımlı olduğu için. Ama genel olarak Bulgaristan'da yollar biraz tek şerit.
Burası böyle hani yol zemin olarak kötü değil ama aşırı kıvrımlı dağ yolu zaten. Böyle Yedi Göller, Bolu Yedi Göllere giden varsa bilir belki. Hani çamur falan yoktu orada da aynı şekilde ama bayağı kıvrımlıydı. Epeyce oraya benziyor bana göre tabii. Benziyor evet. <laughs> Reis piyasa yükseltiyor. İkinci büyük şehir. İkinci büyük şehir derken yani yolumuzun üstündeki ikinci büyük şehir olan Varna'ya geldik. Şu anda gün batımını burada görmüş gibi olduk. Durmuyoruz tabii ki. Devam ediyoruz. Çünkü daha yolumuz var. Bir iki saat, 2,5 saat kadar daha yolumuz var. Rumen sınırına doğru ilerlemeye devam. Güzel bu arada, buralarda iyi mevsim yani şu dönemde gelmek. Deniz turizmi için değil de diğer türlü bizim gibi kültür turizmine falan geliyorsanız güzel mevsim. Tabiat da güzel. Tavsiye olunur. Dün akşam geldik Romanya'ya. Sabah tekrar yola çıktık. Sinaia kentine doğru gidiyoruz. Dün Mecidiye'de kaldık. Köstence'ye bağlı bir yer. Burası Bükreş Otobanı.
Şu hemen ortadaki yeşillerden bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir şey. Bu yeşil yükselti plastik, herhalde plastik şeyler. Gece karşı taraftan gelen araçların farlarının gözümüzü almaması için tasarlanmış, yapılmış bir şeylermiş. Oldukça faydalı bir şeye benziyor. Hoşumuza gitti. Ondan bahsetmek istedim. Bir de aracımızın camı sabah tertemizdi. Bir saat içinde bu hale geldi. <laughs> Sebebi de bu Köstence ile Bükreş arasında bolca tarla var. Özellikle kanola tarlaları zaten göstermeye çalıştım. Onlardan dolayı bolca kuş geziyor. Kuş gezince de biz de nasiplenmiş oluyoruz bu şekilde. <laughs> Birazdan temizleyeceğiz inşallah. Romanya yollarında devam ediyoruz. Şimdi Ploiești. Ploiești ya da tam söylenmiyor işte. İyi havada kalıyormuş. <laughs> O şehirdeyiz. O şehir şöyle görünüyor mu bakayım? Göstermeye çalışayım. Heh. Burası Mehmet Topal'ın <laughs> takımını çalıştırdığı şehir. Başka bir özelliği var mı bilmiyorum. Ama en azından biz öyle tanıyabiliriz. Futbolla ilgilenenler oradan bilebilir. Hep tarım alanları zaten buralar dümdüz. Biz şimdi Sinay'a doğru devam ediyoruz. Bugün de 1 Mayıs olduğu için bayağı bir yoğun trafik var. 1 Mayıs Romanya'da ulusal mangal günü gibi bir şeymiş. <laughs> Herkes mangala gidiyormuş. Sadece bize ait bir özellik değilmiş mangallar. Mangal işi. Romanya'da da meşhurmuş ama 1 Mayıs'ta herkes yapıyormuş bunu. Fırsat bulunca insanlar havada güzel olunca değerlendiriyor. O yüzden yollar bayağı yoğun. Şu an çift şerit ama ilerisi tıkalı oldu. Herhalde burası da tıkalı. Devam.
Burada bak şu Five to Go'lar meşhurdur kahveci.
Neyler? Ha, five to go.
Five to Go.
Sinaye'yi de gezdik, bitirdik. Çok güzel manzaralar eşliğinde Braşov'a geldik. Bu akşam burada konaklayacağız. Bugün Bran'ı gezecektik bir de ama ona vakit kalmadı. Çok güzel bir gezi oldu bugün. O bölümü izlersiniz. Sonra da bu <laughs> diğer bölümü izlersiniz. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz bir taraftan. Bu yol videosu biliyorsunuz zaten. Sadece bir küçük bir ön gösterim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu Türkiye'den sonra çıktıktan sonra tabii ki bu otoyol işi yine başlıyor, ücretli otoyol. Bu Bulgaristan'da ve Romanya'da vinyet diye isimlendiriliyor. Bizim için Enes aldı, kayınbiraderim. Nasıldır bu vinyet alma işi?
Vinyet Bulgaristan, Romanya değil her yerde var zaten böyle bu tarz otoban ücreti ama bunların normal yolları da paralı. Yani Bulgaristan'dan için aldığım vinyet o dağ yollarından geldiniz ya orada da geçerli. Yani evet, devlet yollarının hepsi vinyete tabi.
Ha, herhangi bir şey fark etmiyor.
Yani alman gerekiyor. İnternetten alıyorum ben online. Romanya'da da öyle aynı şekilde. Hem bazen petrollerde satılıyor. Bazen satan kabinler oluyor gümrüklerde falan ama onlar komisyon oluyor. Biz direkt kredi kartıyla ülkeyi seçip plakayı yazıp alıyoruz. Haftalık. Mesela Bulgar vinyeti hafta sonu özel de var. Bir haftalık da var. 15 günlük var, aylık var, 3 aylık var, yıllık var.
Mesela bir haftalık ne kadar?
Bir haftalık 13 leva mesela. 7 euro falan gibi bir rakam. Artık hesaplayın yani.
Romanya.
Romanya'nınkini yıllık alıyorum. Haftalıklarını şimdi bilemeyeceğim ama yıllık 140 lei. 1000 küsür lira. 1000 küsür liraya bir sene boyunca kullanabiliyorsunuz. Ekstra birkaç köprü var paralı. Onun dışında hep bir yıllık şey o kadar yani. 140 lei falan.
Evet, internetten almak en kolayı, en şeyi. Vinyet yazıcı çıkıyor değil mi? Bizdeki HGS gibi midir bu olay tam olarak?
Uygulaması da var. Bulgar vinyeti yazınca da çıkar yani. Ama o sponsorlu aracı şeyleri değil de direkt siteyi seçmek lazım.
Evet, aracılara para.
Romanya'nınki rovinyete.ro mesela yani.
Bulgar'ınkini biliyor musun?
Bulgar'ınki de BG Toll diye bir uygulama var. Onu tavsiye ederim. Direkt mobilden daha kullanışlı.
Evet.
Hemen PDF olarak da gönderiyorlar zaten aldığınızda.
Teşekkür ediyoruz bu önemli bilgiler için. Bir de şunu söyleyeyim, burada Romanya'da bol bol şey var. Bizdeki ışık yerine burada sürekli dönel kavşak yapmışlar. Zaten hani yavaşlamamak imkansız, yavaşlamazsanız böyle kocaman tepe gibi kavşaklara toslarsınız. Yani daha mı güvenli? Belki öyle. En azından insanlar ya burada zaten duruyorlar kesinlikle kavşak içindekine kesinlikle yol veriliyor. <laughs> Bazı şehirlerimizde olduğu gibi önce giren kapar gibi bir şey yok yani.
Yani şöyle kavşak ben Sakaryalı olduğum için
<laughs>
Başka bir kavram yani Sakarya'da. Sakarya'da yolu alan mesela şey oluyor. Yani kurallara uyduğunda buranın bir anlamı var. Öyle söyleyeyim. Herkes uyduğu için kavşak çok kullanışlı Romanya'da. Çok rahat araba sürersiniz. Şey kesinlikle öyle değil. Bizim Türkiye'nin herhangi bir yeri. Çünkü kavşağı kapan aldığı için nereden ne çıkacağı, kimin ne yapacağı belli değil. Burada belli.
Güveniyorsun burada çünkü karşıdakine.
Kesinlikle güveniyorsun.
Şimdi yemek yemeye geldik. Orada içeride görüşeceğiz yine. Akşam oldu. Acıktık ve bir Türk lokantasına geldik. Adı ne? Sultan Mehmet.
Evet, Sultan Mehmet Restoran. Şimdi bu arkadaşlar, burada bir basın açıklaması yapmak istiyorum. Gittikleri her yerde oranın meşhur, neyi meşhursa onu yiyorlar. Benim asla hayatım boyunca böyle bir amacım ve şeyim olmamıştır. Ne güzelse Türk yemeklerindedir bu. Şipatro ayran. 4 Alper'in şeyi de söyletti değil mi?
Hı.
Benim için varsa yoksa Türk mutfağıdır arkadaşlar. Yani Norveç'e de gittim, orada da Türk yemeği, burada da hiç fark etmez. Her yerde buluruz. Görüyorsunuz. Bizden iyisi de dünyada yok. Ben öyle düşünüyorum.
O konuda haklı zaten, bir şey diyemiyoruz da biz de işte farklı yerleri tanıyalım tanıtalım diye. Ama şimdi bu yemekleri görünce de insanın ağzı sulanmıyor değil. İşte lahmacun, Adana kebap, çorba, saç tava, bu tarz şeyler söyledik.
Ben de sevmiyorum. Bırakma.
Afiyet olsun bize. Günaydın. Akşam geldik ve şu ormanın içerisindeki bu arka planda görmüş olduğunuz otelde kaldık. Dinlendik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi tekrar yola çıkacağız. Bugün Braşov'u gezeceğiz. Ardından Bran Kalesi'ne gideceğiz. Sonra da başkent Bükreş. Yoğun bir gün bizi bekliyor. Enerjiyi depoladık. Şimdi bu enerjiyi yakma zamanı. Acıktık ve Bükreş'te bir mekana geldik. Zeyna diye bir Türk.
Zeyne kebap sahibi.
Zeyna Kebap. Evet, sahibi Türk. Çalışanlarından da bazıları Türk.
Tavsiye ederiz. Çok güzel. Çok çeşit var. Sulu yemek de çıkıyor burada.
Evet, kebap, döner.
Döner var. Fırın ürünleri de var. Hepsi var. Lahmacun, pide. Kebabın her çeşidi var.
Çeşit bol. Bir de güzel yani, bayağı lezzetli. <laughs> Az önce hatta yorum yaptık, bu yurt dışındaki kebaplar niye Türkiye'den daha güzel oluyor diye. Herhalde işe ehemmiyet vermenin getirdiği bir şey diye düşünüyoruz. Türkiye'de de mutlaka güzel yapan çok sayıda yer var da darısı <laughs> güzel yapmayanların <laughs> başına. Bir de çok paralı özellikle.
Bükreş'ten çıktık. Köstence'ye doğru gidiyoruz. Şu otoyolun ortasındaki yeşil o plastiklerden bahsetmiştim ya. Akşamları karşı şeritten gelen ışıkların gözü almaması için diye yapıldı diye. Hakikaten bayağı faydalı şu an. Onu göstermeye çalışıyorum. Ha, çok az geliyor böyle rahatsız etmeyecek kadar. Evet. Uzunları açıyoruz bazen. Gerçekten etkili bir yöntem. Uygulanabilir bir yöntem. Evet, bugün de Mecidiye ve Köstence'deydik. Arada bir de bir Türk köyüne gittik. Başpınar. O da ayrı bir bölüm olacak. Köstence'yi gezdik, bitirdik ve tekrar Mecidiye'ye gidiyoruz. Yarın sabah inşallah Türkiye'ye doğru yola çıkacağız. Çok güzel bir gezi oldu. Her bir bölümü dolu dolu oldu. İnşallah bizim aldığımız keyfi siz de alırsınız. Buraya gelip daha fazlasını siz alırsınız inşallah. Öyle sabah yine görüşürüz.
Evet, sınıra yaklaştık. Bakalım durduracaklar mı? Evet, sınırı geçiyoruz. Ah, Avrupa Birliği ile Bulgaristan bayrağını görüyoruz.
Bulgar bayrağını.
Sınırı geçtik. Navigasyon normalde Dobriç tarafından daha farklı bir sınır kapısı veriyor ama burada malum kardeşimin yanına gelmiştik. Kardeşim Vamaveçe sınır kapısından geçmemizi önerdi. Bu yolların daha iyi olduğu, yani diğer yollar daha kısa ama bu yollar daha iyi diye bu rotayı takip etmemizi önerdi. Hatta normalde Varna tarafında bir otoban var ama otobanda çalışma olduğu için biz orayı kullanamıyoruz. Yine köy yollarından gideceğiz biraz. Bulgar yolları biraz tek şerit. İlk videonun başında o kadar abartıldığı kadar kötü değilmiş diyorsun ama böyle geceye kalınca insan çok geriliyor yani o yollarda. İpsiz, sapsız, <laughs> hiçbir şey yok. Karanlık ve karanlıkta geceleyin gidilecek yollar değil yani.
Ya yine zemin olarak kötü değil. Ama tek şerit, bir de yani çok araç da yok zaten. Ama ıssızlık insanı gece bir ürkütmüyor değil yani. Hiçbir şey yok etrafta.
Ama o Dobriç tarafından gelen yolların kötü olabileceği sanki ben bir videoda görmüştüm ya, böyle çok iyi değil gibiydi.
Çek.
Takip iptal ne demek acaba?
Şu an Varna'dayız. Burayı teğet geçeceğiz. Normalde gelirken de söyleyeyim. Akşamüstü gelmiştik daha önce. Bence normalde çok yorulmamış olsaydık, yolumuz uzun olmasaydı, durup durulabilecek bir yerde, mesela İstanbul'un Avrupa yakasından geliyorsanız ki Köstence'ye gidiyorsanız, bence Varna'yı veya Burgaz'da gezin.
Bu arada az önce yakıtımızı aldık. Bitiyordu. Buralarda da Romanya'da da kendiniz dolduruyorsunuz. Yine bir görevli vardı Bulgaristan'da da. O belki çok zor durumda olanlara mı dolduruyordu, ne yapıyordu? Gidiyorsunuz, sonra numarasını söyleyip içeride ödemenizi yapıyorsunuz. Öyle yani, güven biraz daha yüksek herhalde ki böyle bir şey yapmışlar. Sonuçta kameralar falan da var yani. Kaçan giden olursa bu şekilde takip edilir diye düşünüyorum. Öyle biz de doldurduk 30 litre benzin. 70 leva. Kaç para yapıyor leva bilmiyorum. Kart ödediğim için işte bakmadım. Euro geçmiyor buralarda. Ne burada ne Romanya'da euro geçmiyor. O yüzden ülkenin kendi para birimine çevirin. Ondan sonra harcama yapın yapacaksınız. Romanya'da lei geçiyor, burada leva geçiyor. Kıvrımlı yolu, dağları açtık ve Nesebar kentine geldik. Burada bir mola verdik. Benzin istasyonunda bir kahve içtik. Biraz rahatladık, çocuklar da rahatladı. Pek çok benzinlik var ama bazıları hiç bilinmedik markalar. Tavsiye üzerine ya Lukoil ya OMV ya da Shell'de durun diye bize söylemişlerdi. Bunun dışında MOL ve Rompet var yaygın olarak. Biz genelde Lukoil'de durmaya çalıştık. Diğer ara şehirlerde yani sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Daha önce videolarda karşımıza çıkmıştı. En azından bunlar kurumsal firmalar. Bazı firmalar, hani Türkiye'de olan uluslararası firmalar buralarda yok. O yüzden en yaygın olanlarından ve daha gelişmiş olanları zaten tesisleri daha iyi. Onları tercih edebilirsiniz siz de. Bir şey belki bir şey olmaz ama başınızı çağırmasın. Garanti olsun yani. O yüzden biz de molamızı verdik. Şimdi gideceğiz. Benzin bu arada az önce doldurmuştuk. Türkiye'den 5 lira falan daha fazla. Ben 70 levalık aldım. O da 1500 lira gibi bir şeye tekabül ediyor. 30 litre. Yani 50 lira falan geldi. Gazda LPG'de 1.30 leva. Oradan hesaplayabilirsiniz. Şimdi sınıra yaklaşık 2 saat kaldı ve tekrar yola çıkıyoruz.
Sınıra yaklaştık. Bakalım ne kadar sürecek girişimiz diyelim. Az sonra sınıra varmış olacağız. Bugün hafta sonu gidiş gelişler olacaktır. Bizim gidiş yönümüze çok fazla araç yoktu. Ama bakacağız. Giriş ve çıkış saatimizi söyleyeceğiz. Evet, şu an gel. Dik mi? Sanırım. Evet.
Şu an önümüzde epeyce araç var. Gelirken yoktu, 7-8 tane vardı. Yarım saatte bitmişti dedik ya. Şimdi daha fazla inşallah çok uzun sürmez yine de.
Evet, 4'te girmiştik. Şu an saat 5, 1 saat oldu. Yani kaç yüz metre ilerlemişizdir bilmiyorum. Daha yeni yeni pasaportumuza damga bastırdık Bulgar çıkışı. Önü ucu bucağı görünmüyor. Yani
Ama sorun Bulgaristan'da değil gibi anlaşılıyor. Türk tarafında gibi bu sefer ama
bir de önümüzde otobüs vardı galiba. Sorun bu. Ben hala emin değilim.
bilmiyoruz şu an.
Acaba gümrük gibi bir şey mi? Çünkü bir pasaport basması ne kadar sürebilir? Bu araçın hareket etmesi 10 dakikada bir falan. 10 dakikada bir biraz gidiyorsun. 10 dakikada bir gidiyorsun falan. Böyle bir saçmalık söz konusu. Burası da Bulgaristan'a giden taraf. 4'te girdik. 6.30'da çıktık.
Oo, şu sıraya baksana. Şuraya baksanız. Şu sıra perişan.
Neden pazar günü tek kabin çalışıyor onu anlamıyorum. Türk tarafında. Biz gelirken Bulgar tarafında iki kabin çalışıyordu. Neden tek kabin çalışır yani anlamıyorum. Başka bir kabin daha vardı, açabilirlerdi.
Çok yavaş ilerledi ya. 2,5 saatte yani perişan olduk. Neyse, bir gezimizin daha sonuna geldik. Haliyle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz değil mi? Kaldı mı bir şey? O zaman bunun ardından gelecek Romanya bölümlerimizi kaçırmayın. Romanya bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.